Merhaba, bugün elimizde bir kahve makinesi var. Kahve makinesi ısıtmıyor. Şimdi bunda sorunun ne olduğuna bakacağız. Şimdi öncelikle kablosunun sağlamlık kontrolünü yapmak istiyorum. Kablosu sağlam. Sorun şuradaki ısı algılayıcı da olabilir. Şu an soğuk olduğu için elektriği iletmesi gerekiyor. Kontrol edelim. Görüldüğü gibi elektriği iletiyor. Bunda da sorun yok. Şurada bir sigortamız var. Bu sigortayı kontrol etmek istiyorum. Sigortamız da çalışıyor. Rezistansa bakalım. Evet. Rezistanstan hiçbir değer alamıyoruz. Bu ürünün rezistansı bozuk. Şimdi ürünün rezistans fiyatına bakacağım. Evet, ürünün muadilleri mevcut. Fakat sıfırının 345 TL, rezistansının ise 500 TL olduğu durumda bunu tamir etmek hiç mantıklı durmuyor. Bu yüzden bu mantıksız tamir serisine eklenecek. Tamir etmenin hiçbir mantığı yok. Bunu hurdaya ayırıyoruz.